Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin Melek.
Beyaz, Almanya'dan senin için geldim demek isterdim. Maalesef senin için gelmedik. Beşiktaş maçı için geldik. Buradan sadece geçiyorduk, bir uğrayalım dedik. Beyaz, wir lieben dich!
Abi, abi bize yetecek kadar helyumun var mı acaba? Ya çok merak ediyorum.
Evet abi, istiyoruz abi.
Şöyle komple bir çekelim bakalım.
Ee, biz Candan Erçetin'le birlikte Yalan şarkısına eşlik etmek istiyoruz.
Beyaz, ben de senin kolunun altında durup bir fotoğraf olabilir. Çekilmek istiyorum.
Buradan aileme kocaman sevgilerimi yolluyorum. Ayrıca ben orada yokken kuzen, nişanlanan kuzenime de kocaman teessüflerimi iletiyorum.
Beyaz, biz Namık Kemal Üniversitesi'nden geliyoruz. Seni çok seviyoruz.
Abi seni seviyoruz. Selamlar.
Beyaz'la yemek yemek istiyoruz.
Ama o ısmarlayacak.
Beyaz abi yemek var mı?
Beyaz, seni çok seviyorum ve şu an e, tek hayalim seni görmekti ve seninle çok sarılmak istiyorum. Seninle fotoğraf çekinmek istiyorum.
Beyaz abi senden bir isteğimiz var abi. <clears throat> İzmirli bir e, üniversiteli arkadaşlarla beraber biz şu karşı trafoda, yani Mersin'den geldik, on üç on dört saat boyunca tuttuk. Hacetleniyorduk, arkadaş tuttu, en baştaki arkadaş bir selfie çekti. O resmi lütfen e, kimseyle paylaşmadan bizimle paylaşırsa, yani lütfen.
Ben geldim Edirne'den Mars'a, Jüpiter'den Kars'a vapurla geçmek istiyorum.
Beyaz abi, bu zamana kadar hep biz senden bir şeyler istedik. Abi şimdi sen Beyaz'dan bir şey iste, biz hemen yapalım.
Bravo.
Hemen abi.
Geri döndüren gördün mü geçmişi? Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden Başkası yalan. Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar baharlar pembeyi. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Sitem etme, haberi yok dağların. Gözlerini ellerinle bağladın. Faydası yok geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Faydası yok geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Çok çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.